Hazreti İsa, kendisini aslan kovalıyormuş gibi kaçmaktadır. Bir adam hayretle sorar, hayrola, kimden kaçıyorsun? Arkanda kimse yok ki. Cevap alamayınca, kaçışın sebebini merak eden adam, yaklaşır, tekrar sorar, ey İsa! Senin kaçışın, benim için bir muamma oldu. Kimden kaçıyorsun? Hazreti İsa, ahmaktan kaçıyorum. Git bana mani olma, kendimi kurtarayım, der. Bu sefer adam, sen, nefesi ile körlerin ve sağırların şifa bulduğu, Mesih değil misin? Der ve hikmetini sorar. İsa aleyhisselam, evet, ben ismi azamı sağır ve köre okudum, onlar iyileştiler. Ölüye okudum, dirildi. Fakat o duayı bir ahmağın kalbine, şefkatle defalarca okuduğum halde, yine de fayda vermedi. O ahmak, adeta katı bir taş kesildi, ahmaklığından vazgeçmedi. Çorak bir kum oldu da, ondan bir ot bile bitmedi, der. Bunu duyan adamın hayreti daha da artar, Hazreti İsa'ya sorar, İsmi Azam bu kadar şeye tesir edip, şifa verdiği halde niçin ahmaklığa tesir etmiyor, acaba hikmeti nedir? Hazreti İsa aleyhisselam, ahmaklık, kahrı ilahi olan bir hastalıktır. Diğerleri ise körlük gibi kahrı ilahiye uğramayan iptilalardır. İptila da bir hastalıktır, ancak sadece onun müptelasına acınır. Ahmak ise genellikle başkasını yaralar ve zarar verir. Gerçek ahmaklık, ahireti bırakıp, dünyayı tercih etmektir. Böylesine kör bir tercih yaptıran ahmaklık, aslında kalbin ama olmasıdır. Bunca ilahi azamet tecellilerine rağmen, kalbin bunları görememesidir. Nasıl ki, gözlerin önüne iki parmak konulduğunda, insan hiçbir şey göremez ise, ahmak da Rabbinin sayısız kudret ve azamet tecellilerine nadanca bakar da, hiçbir şey göremez. Onun hali, bir kedinin önüne en leziz kebaplar konsa, fakat o esnada bir fare geçse, o ahmak kedi, kebapları bırakır da, farenin peşinde koşar. Nefsani arzularına esir olarak, ebedi saadetini sonsuz bir felakete çevirmek de, bunun gibidir. Öyle ise ahmaklardan zarar görmemek için, onlardan aslandan kaçar gibi kaçmak gerekir. Bediüzzaman bu konuda, bu asrın bir hasası şudur ki, hayat-ı dünyeviyeyi, hayat-ı bakiyeye bilerek tercih ettiriyor. Yani kırılacak bir cam parçasını, baki elmaslara bildiği halde tercih etmek bir düstur hükmüne geçmiş, diyor. Nitekim Cenabı Hak En'am suresi altmış sekizinci ayette zalimler topluluğu ile oturma buyurmaktadır.